Ustam, bunun ateşleme bölümü neresi? Ateşlemesi nasıl oluyor?
Şurada bizim yokuşma eşanjörümüz var. Ateşlemesi yokuşma eşanjöründe yapıyor. Burada fanımız var. Fanımız oksijeni buradan alır. Gazı da buradan alır. Gaz valfi bu. Fan ikisini eşit oranda karıştırır. Bu tam yokuşmalı kombi olduğu için modülasyonlu fandır. Belirli bir oranda karıştırır. Şuradan ateşi gönderir. Bujiler yardımıyla çakmaklar ateş oluşur. Bacadan da dışarıya çıkar.
Yani oksijen olmasa ateşleme olmaz. Herhangi bir şeyinde bir kısıklık olursa devre tamamlanmaz.
Tabii. Yani bunun yanabilmesi için oksijen lazım, gaz lazım, elektrik lazım. Bu üçün olmazsa zaten ateşleme olmaz.
Peki demin sen o aletle bir şey yaptın ustam. O neydi? Yani onun görevi ne, onun fonksiyonu ne?
Genleşme tankıdır bu. İçerisinde ön gaz basıncının 0,75 milibar olması, 0,75 bar olması lazım. Şöyle takıyoruz, barını göreceğiz. 0,8'e getirmişiz, yeterlidir.
Evet.
İşte basarsan yükseltir. 0,9 oldu. Biraz boşaltmamız lazım.
Onun havasını tekrar oradan alıyoruz.
0,8'e düştü. Var mı başka sorun?
Ustam, ellerinize sağlık. Yani bu işin erbabı sizsiniz.
Teşekkür ederim.